Oğlum bari. Aha kaza.
Ne oluyor lan? He?
Abi ortadan yürü. Aman kodum bu gerizekalısı.
O annen domaltılacak.
Arka sokaklarda seks oluyor.
Senin tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Ne var mesela burada? Aa, çok merak ettim orayı. Ama burası Avukat Otoparkı diyor. Orada alışveriş merkezi gibi bir şey var. Bizim şey pazarı gibi. Organik pazar hesabı. Ne alaka?
Ne oluyor lan? He?
Ya geç oğlum. Allah. Selamünaleyküm. Abi burası normal pazar değil mi? Şeydi, kermes gibi bir şey değil.
Seni hiç alakadar etmez.
Ama pazar yani. Allah'ım ne malzeme topluyorum ya. Ben bilmem, burası pazar. <laughs> Oğlum niye böyle yapıyorsun? Abi de pazar değil mi? Kermes gibi bir şey. <laughs> Dayı kermesi anlıyor, hatırlayamadı. <laughs> Arka sokaklarda seks oluyor.
Senin tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Bakırköy Adalet Sarayı. <laughs> Adalete güldüm, yanlış anlamayın. Murder. Ben de oraya gidiyorum. Oğlum bari şuradan yol ver amına koyayım ya. Dragster'ın aynası kapalı. Gezemem, gezemem. Hop. Take away ya. Take away olması olmuyor mu? Takalamıyoruz mu? Neresi burası? Ana Coffee Shop. Ben biraz mantar alayım lütfen.
Tabii efendim.
Mantara bağlayacakmışız. O kentsel
Ya sabır amına koyayım ya sabır!
Aynalarımızı tabi açsak güzel olur. Ay güneş tam önüme vuruyor ya. Ya en uyuz olduğum iş şimdi ya. Hayret bir şey ya. Güneş. Yapma be. Evet. Şimdi aha kaza.
Ne oluyor lan? He?
Kaçta gitmemiz gerekiyordu ki bizim amına koyayım? Ben anlamadım. Ya şimdi orada arama tarama yapıyorlar. Okey de. Babacım. Ha burada çevirecekler. Abi bütün polislerimiz telefonuyla oynuyor sağ olsun. Lan yardır yardır geliyordum be. Günün günler özelliği ne ki? Allah Allah. Orada hayırlı bir çalışma mevcut belli ki benim anladığım kadarıyla. Amına koyayım evimize gidemeyeceğiz ya. Allah Allah. Müthiş. Ve devlet böğümüz geçecek herhalde. Ya bu ona delalet.
Hava soğuk mu? Yok, sıcak.
Az daha paçayı çizdirecektik amına koyayım. Yapsınlar abi. Yapsınlar. Ben karşı değilim. Aksine bir çoluğumuza çocuğumuza bir güven hissiyatı getirtiyordur yani illa. Ben şimdi çoluğumuz çocuğumuz olmadığı için. Belli ki olamayacaktı amına koyayım. Enteresan. Bugün bir garip. Herkes garip, ben de garip. Günümüz güzel geçsin madem öyle yani, garip garip de nereye kadar? Bir garip yolcuyuz ya resmen. Quick shifter olmasına rağmen arada düşük devirlerdeyken falan normal vitesten atmak daha iyi oluyor gibime geliyor sankimsi. Benim şimdi buradan aslında geçsem güzel olur muydu? Oo, hastanede niye rahatsızlık verelim? Gerçi orası da hastane de. O zengin hastanesi. <laughs> Oha! Ne oldu oğlum? Hendek mi kazdınız lan? Hadi babacığım, nereden gittiğim belli. Beni şimdi lazım odana sokma.
Tabii efendim.
Oo tatlım. Şimdi beni burada sikmesinler bari. Ben şöyle gireceğim ya. Abi ortadan yürü. Amına kodum bu gerizekalısı.
O annen domaltılacak. Annenin kaçışı yok.